Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle on iki gündür kutuyu açmayan adam izleyeceğiz. Canlı yayında on iki gündür canlı yayında adam. Şimdi izleyeceğiz. Başlatıyorum.
Gören kardeşlerim e, ekran kaydı almayı unutmayın kardeşlerim.
Açmıyor.
Haydi.
Açmıyor.
Basıyorum. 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 Basıyorum kutuya. Basıyorum. Haydi gözlerimi de kapattım arkadaşlar. Basıyorum. Basıyorum. Bas. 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 Arkadaşlar bastım dedikten iki saniye sonra basacağım. Haberiniz olsun. Ekran kaydını ona göre kapatmayın. Haydi arkadaşlar. Bas. Gidiyor kutu ya. Kutu gidiyor ya. Bas. Kutu gidiyor şu an. Uf, acayip heyecanlandım ya. Acayip heyecanlandım ya. Kutu gidiyor artık arkadaşlar. Kutu gidiyor, ondan dolayı heyecanlandım arkadaşlar. Kutu artık gidiyor. Sadece heyecanım ondan dolayı arkadaşlar. Artık basıyorum. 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 Bas. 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 Gidiyor kutu. Acayip gözlerimi kapatacağım. Dur gözlerimi kapatacağım.
İşte arkadaşlar başmıyor da mal.
Bas.
Yemin ederim gerizekalı.
Bas. Bas. Arkadaşlar şu an mouse ekranda bir tuşa basıyoruz ve açılıyor. Arkadaşlar abone olup like atan kardeşlerim lütfen bir yazsın çete seri şekilde. Ben de basayım o arada. Haydi arkadaşlar. Bas. Bas. Gidiyor kutu ya. Kutu gidiyor ya. Acayip oldum. Acayip oldum arkadaşlar. Şu an acayip oldum. Kutu gidiyor çünkü. Şu an nasıl heyecanlandım var ya. Basacağım. Yanlışlıkla da olsa artık bilerek de olsa basacağım şu kutuya ya. Böyle olmuyor çünkü arkadaşlar. Artık yanlışlıkla da olsa bilerek de olsa basacağım. Arkadaşlar abone olup like atanlar da bir yazsın çete seri şekilde. Haydi arkadaşlar. Kendisine de emba çıkmasını isteyen kardeşlerim de yedi yazsın arkadaşlar. Embası olmayıp kendisine de çıkmasını isteyen kardeşlerim de yedi yazsın arkadaşlar. Haydi kutu açılıyor. Elim ağrıdı ya. Kutu artık açılıyor arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bas. Bas. Bas.
Allah'ım ya.
Ve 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 bas ve ve gidiyor kutu ve basıyorum ve ve kutu gidiyor, kutu gidiyor ve ve basıyorum ve arkadaşlar ve şu an kutu gidiyor, kutu şu an gidiyor arkadaşlar.
Bas.
Basıyorum ve ve bas ve bas. Arkadaşlar kutu gidiyor. Acayip heyecanlandım. Şu an kutu gidiyor çünkü acayip heyecanlandım. Emba geliyor arkadaşlar. Ekran kayıtlarını alın. Abone olup like atanlar da bir yazsın arkadaşlar. Ve kutu gidiyor arkadaşlar. Kutu gidiyor. Şu an acayip heyecanlandım arkadaşlar. Şu an çünkü kutu gidiyor arkadaşlar. Basıyorum ve ve mouse ekranda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mouse ekranda arkadaşlar. Basıyorum ve bas bas bastım.
Ver.
Nefesim bitti lan. Basıyorum arkadaşlar.
Hadi bas.
Basıyorum. Artık kutu gidiyor arkadaşlar.
Bas artık bir saat sonra.
Yüklenin. Yüklenin chat'e arkadaşlar. Seri şekilde bir yazın kutuyu açalım. Bas yazın kutuyu açalım arkadaşlar. Chat'e seri şekilde yüklenin. Geri sayımı da başlatın arkadaşlar.
üç, iki, bir, aç.
Chat'e seri şekilde yüklenip geri sayımı da başlatın arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Acayip çıldırdım. Çünkü kutuyu açıyorum. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Acayip çıldırdım. Çünkü kutuyu açıyorum arkadaşlar. Kutu çünkü açılacak arkadaşlar. Chat'e seri şekilde bir ya da bas yazın arkadaşlar. Abone olup like atanlar bir yazsın, basmamı isteyenler bas yazsın arkadaşlar. Elim mouse'da artık son saniyeler.
Bas bas bas.
Haydi arkadaşlar artık son saniyeler. Bakın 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 son saniyeler arkadaşlar. Ve kutu açılıyor.
Hadi aç.
Evet arkadaşlar. Ve kutu açılıyor şu an. Şu an kutu açılıyor arkadaşlar. Bu anı ölümsüzleştirelim. Şu an kutu açılıyor arkadaşlar. Basıyorum. Basıyorum. Bas. Bas. Kutu açılıyor arkadaşlar. Haydi kutu açılıyor arkadaşlar. Ve gidiyor arkadaşlar. Abone olup like atanlar bir yazsın arkadaşlar. Çete seri şekilde ben onları görüyorum kardeşim. Haydi arkadaşlar. Kutu artık gidiyor. Kutu artık gidiyor arkadaşlar. Kutu artık gidiyor ve basıyorum. Kutu artık gidiyor arkadaşlar. Basıyorum, basıyorum, bas, bas, bas. Arkadaşlar bas, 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 bas. Arkadaşlar ekran kaydı almayı unutmayın. Bas, bas, Bas. Arkadaşlar kutu gidiyor. Acayip heyecanlandım. Gözlerimi kapatacağım ya, olmayacak böyle, gözlerimi kapatacağım. Lan göremiyorum, şey yapamıyorum heyecandan. Bakamıyorum ya. Ekrana bakamıyorum arkadaşlar. Ekrana bakıp da basamıyorum heyecandan. Heyecandan ekrana bakamıyorum arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Ekrana heyecandan bakıp basamıyorum arkadaşlar. Şu an ekrana heyecandan bakıp basamıyorum arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bas. Bas. Basıyorum arkadaşlar. Haydi. Basıyoruz arkadaşlar. Artık basıyoruz arkadaşlar. Haydi arkadaşlar, kutuya basıyoruz arkadaşlar. Şu an kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Abone olup like atanlar bir yazsın. Basmamı isteyenler bas yazsın arkadaşlar. Geri sayımı da başlatın. Haydi arkadaşlar. Ondan geri sayımı da başlatın arkadaşlar. Haydi çok hızlı şekilde geri sayımı da başlatın arkadaşlar. Şu kutuyu açalım. Haydi arkadaşlar, şu kutuyu artık açalım. Geri sayımı da başlatın. Şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Geri sayımı da çok hızlı bir şekilde başlatın arkadaşlar. Haydi gözünüzü seveyim arkadaşlar. Abone olup like atanlar da bir yazsın arkadaşlar. Kutuyu artık açıyorum. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Kutuyu artık açıyorum. Arkadaşlar mouse'a bastığım gibi kutu açılıyor arkadaşlar. Şu an mouse'a bastığım gibi kutu açılıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siyah ya da mavi bir renk söyleyin arkadaşlar. Bana seri şekilde bir renk yazın arkadaşlar. Çok seri şekilde bir renk yazın. Çok seri şekilde bir renk yazın. Haydi arkadaşlar, çok seri şekilde siyah ya da mavi bir renk yazın. Tamam arkadaşlar, çok seri şekilde bir renk söyleyin arkadaşlar. Siyah ya da mavi, tamam kardeşim, tamam, devam ediyoruz, hiç sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, seri şekilde kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Kutuyu seri şekilde açıyoruz kardeşim. Tamam, sizin söylediğiniz renkten gidiyorum. Kutuyu, tamam arkadaşlar, sizin söylediğiniz renkten gidiyorum zaten. Kutuyu açıyorum arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bas. Bas.
Video sekiz dakika oldu.
Bas. Bas. Bak gitti. Açıyorum. Açıyorum. Açıyorum kutuyu. Açıyorum.
Aç. Arkadaşlar kutuyu artık açıyorum. Emba geliyor artık arkadaşlar. Gözünüzün önünde Emba açılıyor arkadaşlar. Açıyorum. Açıyorum. Aç. Aç. Açıyorum arkadaşlar. Şu an kutuyu açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Aç. Arkadaşlar açılıyor. Şu an açılıyor kutu. Kutu şu an açılıyor arkadaşlar. Aç. Aç. Açıyorum arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Son kez tahmindeki karakterlerinizi söyleyin arkadaşlar. Haydi bakayım. Spike Gamba, Sandy Crow ve Byron arkadaşlar. Eksik olanları söyleyin. Şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Haydi tahminlerinizi söyleyin arkadaşlar. Seri şekilde tahminlerinizi söyleyin arkadaşlar. Artık şu kutuyu açalım. Arkadaşlar artık şu, şu kutuyu açalım. Spike Gamba, Sandy Crow ve Byron eksik arkadaşlar. Artık şu kutuyu açalım arkadaşlar. Haydi tahminlerinizi söyleyin de şu kutuyu artık açalım arkadaşlar. Ben de çünkü sıkıldım. Açmak istiyorum. Haydi arkadaşlar, Emba'nın şerefine kutuyu açıyorum. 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 Aç. Açıyorum. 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 Aç. Açıyorum. Ve ve artık son saniyeler arkadaşlar. Abone olup like atanlar bir yazsın kardeşlerim. Artık kutuyu açıyorum. Açıyorum. Kutu artık açılıyor arkadaşlar. Kutu artık açılıyor. Açılıyor. Kutu artık açılıyor arkadaşlar. Çok seri şekilde açıyoruz. Açıyoruz. Bakarsınız arkadaşlar. Bu arada Emba'nın çıkmayacağını düşünenler kesinlikle ayrılmasın. Onları bir kapak edeceğim arkadaşlar. Haydi seri şekilde açıyoruz. Açıyoruz. Kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Açıyorum. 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 Kutuyu artık açıyorum arkadaşlar. Haydi seri şekilde açıyoruz kutuyu. Haydi arkadaşlar, ben bu ana bakamayacağım. Ne çıkarsa siz bana sonra söylersiniz arkadaşlar. Ben bu ana bakamayacağım. Açıyorum. Açıyorum. Basıyorum. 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 Bas. Bas. Arkadaşlar şu an açıyorum. Açıyorum. Kutuya, mouse'a basıyorum. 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 Bas. Arkadaşlar şu an açılıyor. Şu an açılıyor arkadaşlar. Haydi ben bakmıyorum, siz bana söylersiniz arkadaşlar ne çıktığını.
Sabahtan beri açmıyorum kutuyu.
Chatten söylersiniz siz bana. Haydi arkadaşlar.
on iki günden beri ne
Basıyorum. Basıyorum. Basıyorum.
Senin bir tane oyun var.
Basıyorum. Basıyorum.
Brawl
Ve Basıyorum arkadaşlar. Haydi.
Yer karakter çıkacak.
Gözümü kapattım. Bakmıyorum ekrana.
on iki günden beri açılıyor dostum.
Basıyorum. Basıyorum. Mouse ekrandan kaymış arkadaşlar. Bir saniye. Getirdim mouse ekrana. Basıyorum. Her şey tamam mı? Tamam kardeşim.
Bekleyeceğiz.
Basıyorum. Ve kutuyu artık açıyorum arkadaşlar.
Hı hı.
Haydi. Son anda kutu açılıyor arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bas. Bas.
Bekliyorum, video on sekiz dakika olsa.
Bas. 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 Artık kutu açılıyor. Haydi. Arkadaşlar abone olup like atanlar bir yazsın. Abone olun, açalım artık arkadaşlar. Haydi artık abone olun, kutuyu açalım. Haydi arkadaşlar. Artık abone olun, kutuyu açalım canlarım. Haydi arkadaşlar. Gözümü kapatıyorum. Abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Basıyorum. Basıyorum. Bas. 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 Haydi arkadaşlar. Kutu artık açılıyor. Haydi bas. Bastım. Bastım diyorum ve basıyorum arkadaşlar. Haydi. Haydi arkadaşlar. Bastım dediğimde ikiye kadar sayıyorsunuz arkadaşlar. Gözünüzü açıyorsunuz. Ondan sonra basıyorum. Hiç dert etmeyin. Biraz geç, geç basacağım. Sizler için ekranda görün diye arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Gözümü kapatıyorum. Basıyorum. Basıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Basıyorum. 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 Ve kutu açılıyor arkadaşlar. Basıyorum. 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 Ve kutu açılıyor. Ve kutu açılıyor artık arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Seri şekilde abone olup like atanlar bir yazsın bu arada arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Artık kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Çok seri şekilde kutu artık açılıyor kardeşlerim. Artık açıyoruz arkadaşlar kutuyu ve basıyorum, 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 bas, bas ve bas. Haydi, heyecandan öleceğim ya. Heyecandan öleceğim ya. Arkadaşlar kutu çıktıktan sonra da yanba arkadaşlar artık çıldıracağım. Onu da kayıt altına almayı unutmayın. Arkadaşlar ekran kaydı alanlar iki yazsın. Seri şekilde arkadaşlar. Ekran kaydı alanlar iki yazsın arkadaşlar. Çok seri şekilde ekran kaydı alan kardeşlerim iki yazsın arkadaşlar.
Sayımızı bilelim arkadaşlar. Emba çıkmasını isteyenler de bir yazsın arkadaşlar. Abone olup like atanlar da üç yazsın arkadaşlar. Haydi kutu artık açılıyor. Kutu artık son raddeye geldi kardeşlerim. Şu an yayınıma gelen kardeşlerim benim için acayip şanslısınız kardeşim. Benim gözümde şu an yayınıma gelen kardeşlerim acayip şanslısınız. Çünkü tam kutunun açılış vaktine denk geldiniz arkadaşlar. Artık kutunun açılış vaktine denk geldiniz arkadaşlar.
Saat altı.
Kutu artık en kısa zaman içinde açılıyor arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Saat on iki ondan beri altı kaç saat?
Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Kutu en kısa zaman sonra açılıyor arkadaşlar.
bir.
En kısa zaman sonra kutu artık açılıyor arkadaşlar.
yedi saat bekleyin. on iki gündür beklemiş, yedi saat beklemiş.
Artık kutu açılıyor arkadaşlar ve acayip şanslısınız yani.
on iki gün beklemiş, yedi saat çok fazla.
Gerçekten şu an acayip şanslısınız arkadaşlar. Kutu açılıyor. Haydi arkadaşlar kutuyu açalım.
Aa,
Abone olup like atanlar da bir yazsın arkadaşlar. Chatte seri şekilde sayımızı bilelim arkadaşlar.
psikoloji.
Chatte seri şekilde sayımızı bilelim arkadaşlar.
Evet.
Abone olup like atanlar da chatte seri şekilde sayımızı görelim artık arkadaşlar.
on sekiz dakika olsun, direkt kafayı yerim video, canım sıkıldı.
Chatte seri şekilde yazıyoruz. Sayımızı görüyoruz arkadaşlar. Haydi seri şekilde arkadaşlar. Haydi çok seri şekilde arkadaşlar kutuyu açıyoruz. Mouse'a bir tuşa basmamla kutu açılıyor arkadaşlar. Hiç dert etmeyin. Sadece bir tuşa basmamla arkadaşlar o kutu açılacak. O kutu bir tuşla açılacak arkadaşlar. Siz rahat olun. Sadece bir tuşla o kutu açılacak arkadaşlar. Sadece bir tuşla açılacak arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Sadece bir tuşla o kutu açılıyor arkadaşlar.
Bir dakika kaldı. Bir dakikada geçiyor.
Sadece bir tuşa basmamızla kutuyu açıyoruz ve embayı çıkartıyoruz arkadaşlar.
Hemen pa normal sesleri pastırma.
Haydi arkadaşlar. Ben de acayip heyecanlandım.
Bir pastırma sucuk.
Ben de acayip heyecanlandım arkadaşlar. Ben de şu an acayip heyecanlıyım.
Sucuk.
Merak etmeyin, ben de siz kadar heyecanlıyım arkadaşlar şu an. Ben de en az sizler kadar heyecanlıyım kardeşlerim. Bu kutuyu artık ben açarım arkadaşlar. Bu kutuyu artık ben açarım arkadaşlar. Kutuyu artık ben açarım. Bakar da görürsünüz arkadaşlar. Mouse'un bir tuşuna basmamla kutu açılacak arkadaşlar. Yanlışlıkla da olsa, bilerek de olsa artık mouse'un bir tuşuna basmamızla bu kutu açılıyor arkadaşlar.
Az kaldı. Az kaldı, on saniye kaldı.
Haydi arkadaşlar, mouse'un bir tuşuyla bu kutu artık açılıyor arkadaşlar. Mouse'un bir tuşuna bastığımız gibi bu kutu artık açılıyor arkadaşlar.
on saniye.
Sadece bir tuşa bastığım gibi artık bu kutu açılıyor arkadaşlar. Artık bir tuşla bu kutu açılıyor arkadaşlar.
Bye. Bye bye.